Altınkum Emlak'tan herkese merhabalar. Bugün Aydın Didim Mavişehir'de iki yüz elli metrekare arsa içerisinde müstakil villamızın sunumunu yapmak için geldik. Villamızın fiyatı videonun hemen başında söylüyorum. sekiz milyon dört yüz elli bin T L. Denize ve Mavişehir pazarına sadece iki yüz metre mesafedeyiz. Mavişehir merkezinde, merkezi bir lokasyonda güzel bir villanın sunumunu yapmak için geldik. Villamız üç artı bir açık mutfaktan oluşuyor. iki tane odamızda ebeveyn banyomuz bulunuyor. üç katlı triplex bir villa gezeceğiz. Terasımızdan da full deniz manzarasına sahibiz. Gerçekten lokasyon olarak müthiş bir lokasyondayız. Ee, gerçekten iç kullanım alanı olarak da çok büyük bir villa gezeceğiz. yüz elli metrekare net kullanım alanına sahip, müstakil havuzlu, peyzaj alanlı ve bir araçlık özel otoparkımız bulunuyor. Dilerseniz fazla vakit kaybetmeden villamızı tanıtmaya başlayalım. Hemen burada otopark ve yaya girişimiz buradan verilmiş. Aynı zamanda bu kapımız otomatik kumandayla otomatik açılır kapanır. Hemen motorunu da buraya bırakmışlar. Evimizin dış cephesinden de bahsedecek olursak birinci ve ikinci katlarda ön cephede patlak doğal taş çalışması uygulanmış. Gerçekten pahalı bir işçilik. Hemen burada bir aracın sığabileceği, rahatlıkla sığabileceği özel otoparkımız bulunuyor. Hemen onun yanında da evimizin müstakil havuzu bulunuyor. Savaklı sistemden müstakil havuzumuz yapılmış. Hemen tam karşımda bir tane yapay şelalemiz bulunuyor. Denge deposu ve motor alanı da buraya bırakılmış. Burada da e, şezlong atabileceğiniz, dilerseniz masanızı sandalyenizi de atabileceğiniz bir veranda alanımız bulunuyor. Hemen burada da salondan çıkış yapabileceğimiz büyük boydan pencerelerimiz var. Dilerseniz tam müstakil olduğunu gösterelim. Etraflıca villamızı gezelim. Ardından içerisine geçiş yapacağım. Havuzumuzun temizlik malzemeleri de buraya konulmuş. Hemen burada mutfaktan çıkış yapabileceğimiz boydan pencerelerimiz var. Şöyle etraflıca peyzaj alanımızı gösterelim. Buraya yaya yürüyüş yolu yapılmamış. Böyle ufak parke taşlarından birer tane böyle aralıklarla bırakıp güzel bir yaya yolu yapılabilir aslında buraya. Hemen burada bir tane kiler alanımız var. Evimizin fazla mobilya, fazla eşyalarını koyabileceğimiz. Dediğim gibi burada ekilebilir peyzaj alanımız var. Ee, çim çalışması yapılmış. Çimler biraz çok az uzamış. Ama bunu alan kişi keyfine göre yapabilir. Çam ağaçlarımız var. Güzel ağaçlar ekilmiş buraya. Hemen burada da evimizin giriş kapısındayız. Ee, evimiz yedi yirmi dört güvenlik kamera sistemleriyle de aynı zamanda korunmakta. Gerçekten çok güzel bir villa gezeceğiz. Fiyatı sekiz milyon dört yüz elli bin T L. Şahsi fikrimce e, fiyatını sonuna kadar hak eden bir villa gezeceğiz bugün. Dilerseniz villamızın içerisine doğru geçiş yapalım. Seni hemen içeriye alayım. Çelik kapımızı kapatıp devam edelim.
Çelik kapıdan giriş yapar yapmaz burada bir koridor alanı bizi karşılıyor. Sağ tarafında boydan aynaları olan lake malzemeden vestiyer alanımız oluşturulmuş. Hemen buraya da evden çıkarken ayakkabılarınızı giyebileceğiniz bir alan bırakılmış. Hemen burada da e, merdiven altını de değerlendirmek için W C lavabo, el yüz yıkama yeri bırakılmış buraya. Hilton lavabomuz, gömme rezervuarımız mevcut. Dediğim gibi bu koridor alanının tam karşısında da salon ve mutfağa giriş yapıyoruz. Gerçekten çok geniş, çok güzel bir villa geziyoruz dediğim gibi. Yerlerde altmışa yüz yirmi porselen seramik çalışmamız var. Tavanda çok güzel bir avizemiz var. Biz yakamadık yalnız, nasıl kumandadan açılıyormuş. Ee, biz beceremedik ama güzel bir avizemiz var. Kenarlarda çok güzel spot ve led aydınlatmalarımız bulunuyor. Hemen T V ünitesi yeri buraya düşünülmüş. T V çıkışları, internet çıkışı, fiber altyapısına sahip villamız. Burada da T V ünitesinin arkasına ahşap çıtalar bırakılmış. Hemen dışarıda bahsettiğim gibi burada da boydan pencerelerimiz var. Gün ışığını çok güzel alıyor. Havuza ön cepheye bakıyor. Salon alanımız. Bütün pencerelerimizde otomatik panjur sistemi mevcut. Dilerseniz mutfağımıza doğru geçelim. Açık mutfak şekilde dizayn edilmiş ama tamamen sizin keyfinize bağlı. Burayı ayrı mutfak olarak da çevirebilirsiniz. Burada çok güzel bir mutfağımız var. Beyaz renkte ve siyah kulpları olan lake malzemeden mutfak dolaplarımız yapılmış. Hemen buzdolabı yeri buraya bırakılmış. Mikrodalga ve fırın yerimiz buraya düşünülmüş. Siyah renkte çimstone malzemeden mutfak tezgahımız var. Tezgah arasına da aynı malzeme devam etmiş. Siyah renkte tezgah arasında da bu malzeme devam etmiş. Bunun temizliği daha kolay oluyor. Siyah renkte çelik evyemiz var. Beyaz, siyah her zaman yakışan, yakışan renk uyumu çok güzel olmuş. Dilerseniz üst katımıza doğru çıkalım. Burada e, basamak kısımları mermer çalışmamız var. Basamak aydınlatmalarımız yapılmış. Alüminyum korkuluklarımız takılmış. İlerledikçe basamak aydınlatmalarımız da yanıyor. Hemen burada bir çift açılımlı havalandırma ve aydınlatma penceremiz var. Üst kattayız. Burada geniş bir koridor alanımız var. İki oda gezeceğiz. Bir tanesi ebeveyn banyolu, bir tane de genel kullanım banyo lavabomuz var. Burada ilk odamızdan başlayalım. Evimizin ilk yatak odasındayız. Yerlerde laminat parke çalışmasını görüyoruz. Tavanda spot aydınlatmalarımız var. Yatak başlık yeri buraya düşünülmüş. Prizlerimiz bırakılmış. Burada da ahşap çıtalar yapılmış ve aplik lambalarımız konmuş yatak başlığı için. T V ünitesi yeri de hemen karşıya düşünülmüş. Burada bir tane boydan pencere bırakılmış. Fransız balkon yapılmış buraya. Hemen burada da normal havalandırma balkonumuz bulunuyor.
Çevreyi de gösterelim. Müstakil villaların bulunduğu Mavişehir plajına ve Mavişehir pazarına sadece iki yüz metre mesafede bulunuyoruz. Gerçekten lokasyon olarak çok hoşumuza gitti bu villanın lokasyonu. Hemen burada genel kullanım banyo lavabomuz var. Buraya bir tane duşakabin yapılmış. Ee, banyo bataryalarımızı da göstermeni istiyorum. Seni hemen içeriye alayım. Gerçekten birinci sınıf işçilik ve kaliteyle yapılmış bir banyo bataryamız bulunuyor. Hemen duşakabinimiz yapılmış buraya. Havalandırma penceremiz bulunuyor. Vitra marka gömme rezervuarımız, Crea Style birinci sınıf Hilton lavabomuz bulunuyor. Hemen burada da havluluk yeri yapılmış. Gerçekten mükemmel bir villa geziyoruz diyebilirim. Tam anlamıyla dört dörtlük bir villa. Hemen burada da ebeveyn banyolu yatak odamızdayız. Gerçekten çok geniş bir villa geziyoruz diye videonun başında söylemiştim zaten. Yatak başlık yeri hemen tam karşıma düşünülmüş. Yatak başlığı için aplik lambalarımız, prizlerimiz bulunuyor. Buraya bir yatak, buraya da boydan bir dolap yaptırıp burayı da böyle giyinme odası tarzında kullanabilirsiniz. Gerçekten çok geniş bir villa geziyoruz. Hemen burada da ebeveyn banyomuz var. Genel kullanım banyo lavaboyla aynı özelliklere sahip. Burada ebeveyn banyomuz bulunuyor. Hemen burada da Fransız balkon diyeceğim ama biraz daha büyük. Ee, ön cepheye bakıyor. Buradan da az da olsa deniz manzaramız var. Terastan bir üst kattan full deniz manzarasına sahibiz. Denize de zaten sadece iki yüz metre mesafede bulunuyoruz. Villamızın fiyatı sekiz milyon dört yüz elli bin T L. Bu fiyata gerçekten hak ediyor. Bu fiyata değiyor diyebilirim bu villa. Dilerseniz üst katımıza doğru çıkalım. Yine aynı şekilde basamak aydınlatmalarımız yapılmış. Alüminyum korkuluklarımız takılmış. Üst kattayız. Burada ebeveyn banyolu bir yatak odamız ve terasımız bulunuyor. Burada terasa çıkış yapabileceğimiz bir alan var. Odamızdan da terasa çıkış yapabiliyoruz. Evimizin son yatak odası. Üçüncü yatak odasındayız. Yerlerde laminat parke çalışmamız bulunuyor. Yatak başlık yerimiz buraya düşünülmüş. Aplik lambalarımız konulmuş. Tavanda güzel bir avizemiz var. Aynı zamanda tavanımız ahşap. Onun üstünde de yalıtım malzemesi bulunuyor. Hemen burada da ebeveyn banyomuz var. Yine alt kattaki banyolarımızla aynı özelliklere sahip ebeveyn banyomuz. Hemen burada da bir tane kiler alanı oluşturulmuş. Evinizin fazla eşyalarınızı, fazla mobilyalarınızı buraya koyabilirsiniz. Çamaşır makinesi yeri de buraya bırakılmış. Dilerseniz burayı çamaşır odası olarak da kullanabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Hemen dışarıda koridordan da terasa çıkışınız var.
Burada odamızdan da terasa çıkabiliyoruz. Gerçekten çok geniş, çok güzel bir terasımız var. Önümüz hazine arazisi, hiçbir zaman kapanmayacak. Hem doğa hem deniz manzaramız bulunuyor. Hemen böyle köşeyi alayım seni. Deniz manzaramızı da gösterelim. Gerçekten lokasyon olarak çok iyi bir lokasyondayız. Ana yola sadece beş altıncı parseliz. Denize iki yüz metre mesafedeyiz. Hemen önümüz zaten görüldüğü gibi Mavişehir Pazarı. Didim'i bilenler Mavişehir Pazarı'nı çok iyi bilir. Ee, yazın yedi yirmi dört hizmet vermekte. Burada geniş bir terasımız var dediğim gibi. Üstünü kapatmışlar. Spot aydınlatmalarımız bulunuyor. Seramik çalışmamız var. altmışa yüz yirmi. Gerçekten çok geniş bir terasımız var. Ee, bunun cam balkonla çevirebilirsiniz demeyeceğim. Yaz aylarında dedim çok sıcak oluyor. Şu an çok esiyor. Gerçekten çok güzel bir terasımız var. Burayı öldürmek, cam balkonla öldürmek istemem gerçekten. Dediğim gibi mükemmel bir lokasyondayız. Aydın, Didim, Mavişehir'deyiz. Denize iki yüz metre mesafedeyiz. üç artı bir açık mutfak. iki yüz elli metrekare arsa içerisinde yüz elli metrekare net kullanım alanına sahip müstakil villamızın sunumunu yaptık sizler için. Ee, müstakil havuzumuz, özel otoparkımız ve geniş peyzaj alanlarımız bulunuyor. Villamızın fiyatı sekiz milyon dört yüz elli bin T L. Pazarlığımız mevcut. Müteahhit firmayla yüz yüze birebir pazarlık yapıyoruz. Ee, villamız araç takasına ve Didim içi daire ve arsa takasına da açıktır. Ee, ben güzel bir villa gezdiğimizi düşünüyorum. Sizler de villa ile ilgili, villa ile ilgili fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Sol üstteki numaradan da bizimle iletişi-, iletişime geçip bu villayı canlı görebilirsiniz. Sağ alttaki butondan da Altınkum Emlak YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Bir sonraki güzel villalarımızda, bir sonraki videolarımızda tekrardan görüşmek üzere. İyi günler dileriz.